Organize suç örgütlerine yönelik sekiz ilde yüz yetmiş bir şüphelinin yakalanması için Sahil Rüzgarı Operasyonu başlatıldı. Detayları alacağız hemen. Muhabir arkadaşım Ramazan Almaçayır bizi bekleyen isim. Ramazan, günaydın, hoş geldin yayına. Seni dinliyoruz.
Günaydın Cansın. Evet, bugün İstanbul'un da aralarında bulduğu sekiz ilde suç örgütlerine yönelik operasyon düzenlendi. Eş zamanlı bir operasyon. Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve e, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı tarafından yürütülen operasyon kapsamında yüz yetmiş bir kişi hakkında gözaltı kararı olan bir operasyon vardı. Operasyon kapsamında yüz yetmiş bir kişiyle ilgili yakalama çalışmaları da devam ediyor. Operasyonun ismi ise Sahil Rüzgarı olarak belirlendi. Akdeniz ve Ege bölgesinde faaliyet gösterdiği tespit edilen e, suç örgütlerine yönelik bir operasyon olduğunu da e, belirtelim. Hangi iller vardı peki? E, Antalya, Muğla, Mersin, Balıkesir, Adana, Aydın ve İzmir'le birlikte İstanbul'da eş zamanlı bir operasyon yapıldı. Şu an itibariyle ekipler sabah erken saatlerde e, adreslere operasyon düzenledi ve yüz yetmiş bir kişiye yönelik bir operasyondu. Özel harekat polisleri de bu önemli operasyona destek ver, verdi. Ev ve iş yerlerindeki aramalarsa hali hazırda devam ediyor diyelim. İstanbul'la ilgili de yine yapılan bu çalışmada yirmi bir şüpheli e, gözaltına alındı. İstanbul'da da e, yine e, Sultan Gazi ve Beşiktaş'ta faaliyet gösterdiği tespit edilen e, şüphelilere yönelik e, yapılan çalışmada yirmi bir kişiyle ilgili gözaltı kararı uygulandı. Şu an itibariyle İstanbul'la birlikte sekiz ilde biraz önce de belirtmiş olduğumuz gibi Sahil Rüzgarı ismi verilen e, suç örgütlerine yönelik Sahil Rüzgarı ismi verilen bir operasyon gerçekleştirildi. Sabah sıfır altıda özel hareket polisleri eşliğinde adreslere baskın düzenlendi. Özellikle Akdeniz ve Ege bölgesinde e, faaliyet sürdürdüğü ve oralarda e, etkin olmaya çalıştığı tespit edilen şüphelere yönelik yapılan bu çalışmayla birlikte gözaltılar yapılmaya başlandı. yüz yetmiş bir kişi hakkında gözaltı kararı olduğunu belirtelim. İlerleyen saatlerde gözaltı e, sayısı da netleşecek. Ev ve iş yerlerindeki aramalarsa devam ediyor Cansın.